Abla ya nerede kaldın meraktan öldüm. Emre iyi mi?
İyi iyi. Bir yanlışlık olmuş, aradı yoldan. Aysun uyudu mu?
Uyudu ya, şimdi uyudu. Ee ya sonuç olarak ne olmuş anlatsana.
İşte dükkana hırsız girdi zannetmiş. Çocuk da bir paniğe kapılmış.
Ee?
Bir sıkıntı yok. Giren kişi tanıdık çıkmış.
İyi bari.
Ay ay ay. Ay ay ay. Ay bütün gün ayakta durmaktan. Belim ağrıdı. Ay ayak tabanlarım. Ay kemiklerim. Ay ay. Ay. Ne bakıyorsunuz kız öyle dik dik?
Annemden haber yok mu hala?
Vallahi bu saat oldu ses çıkmadı abla ya.
Kız bir rahat bırakın be ananızı da beni de bir nefes alalım ya. Annem de annem, annem de annem kedi yavruları gibi. Gelecek anneniz gecikecek biraz ama. Beni beklemesinler, yatsınlar dedi.
Tamam canım ya sen de kızma yer arıyorsun hala.
Ay.
Muzaffer Bey.
Affedersin Nefise, banyoda olduğunu bilmiyordum.
Ee, şey ben Azime abla iyi gelir deyince...
Tamam. Nefise, bugün sana bir şey olsaydı yaşayamazdım. Seni seviyorum. Bunu daha iyi anladım. Keşke sen de beni sevsen. Böyle bir ihtimal var mı?
Galiba ben de. Oh. Rüyaymış. Allah'ım ben neler dedim öyle. Of Nefise of. Utan. Utan sen neler düşünüyorsun öyle utan. Boyun kadar çocukların var.